Aslında dış politika çok övünç kaynağı olarak sunuluyor ama dış politikada kurduğu denklemin ne kadar kırılgan olduğunu, işin Suriye ayağıyla Libya ayağıyla, yani bir ucu Suriye'ye bir ucu Libya'ya giden bu denklemin ne kadar kırılgan olduğunu bütün bu gelişmeler bize en başta gösteriyor. Birincisi tabii son Arap isyanlarıyla, Arap Baharı'ndan itibaren bir yeni Osmanlıcı retorik üzerinden bu şekillendi ama şimdi o retorik dönüyor dolaşıyor. Türkiye'nin başına dert açmaya başlıyor bana sorarsanız. Suriye'de istediği şekli vermekte zorlanıyor. Eli çok güçlü olmasına rağmen artık başka aktörlerin daha fazla öne çıktığını, İsrail'le bir itiş kakış açık olarak bu resimde gözüküyor. Mısır'la bunları dengelemeye çalışıyor ama orada da farklı faktörler var ve bunun Libya ayağı da zaten 2011'den beri çok karışık Libya ayağı, 2019'dan beri tutturulan yol çıkmaz sokaklarla dolu hale geliyor. Rusya'nın desteklediği doğu hattındaki güçleri engelleyen Türkiye olmuştu. Ama o denklemi de bir yere vardıramadı.